Arkadaşlar böyle bir T L elli kuruşluk. Like gelirse elli kuruşluk. Ama abone gelirse bir peso alacağım. Sonra bir T L alıyoruz. Bak gözünüzün önünde alıyor. Bir tıkla satın al. Aldım. İniyor. Bakın satın aldım. İniyor. Şimdi bak şunları da satın alıyorum gözünüzün önünde. elli kuruş bir satın aldım. Bak. Paramı geri aldım. Yani mesela istediğiniz bu, bu neymiş? Bu başka bir videoda alacağım. Deneyelim. Neymiş bu oyun? Bakın arkadan da Robux almıştım. kırk yüz, yüz altmış Robux almıştım. kırk kırk kırk. Oyun için kredi de alalım. Bizde her bok var. Bak. Bak. Bu neymiş? Arkadaşlar. Ayvayı yediriz. Sakın almayın. Bok gibi şeyler var. Bunlar bedavadan bu oyunla. Almayın siz. Paranıza yazık olur.